Bugün röportaj için konuğumuz Emre. Hoş geldin. Kendini kısaca tanıtır mısın?
E, merhaba, e, ben Emre. otuz altı yaşındayım. E, lisans mezunuyum. Özel bir şirkette yönetici olarak çalışıyorum. E, bekarım ve annemle yaşıyorum.
Emre, kumardan önce nasıl bir hayatın vardı?
E, kumardan önce benim e, çok sıradan olduğunu düşündüğüm, e, halbuki sıradan olmadığını kumarı bıraktıktan sonra fark ettiğim, e, istediğim gibi gezip tozabildiğim, istediğimi yiyip içebildiğim, istediğimi giyebildiğim, arkadaşlarıma yemekler ısmarlayabildiğim ortamlarım, kira getirisi olan bir evim, işime gidip gelebildiğim bir arabam, marketlerde özgürce alışveriş yapabiliyor olmam gibi durumlarım vardı. Maddiyatın da ötesinde ise derinden hissettiğim gerçek duygular vardı. Böyle kısa ve e, uzun vadeli planlarım vardı. Hesaplamalar yapabiliyordum. Belli bir miktar parayı farklı işler için ayırabiliyordum. Bu şekildeydi.